Sorumuzda tanjant alfa bölü 2 soruluyor. Yani alfadan alfa bölü 2'ye geçmeyi öğreneceğiz. Bunu da şekilli çözümümüzle yapabiliriz. Hemen tanjant alfanın 5 bölü 12 olduğu bir üçgen çizelim. Yani karşının komşu oranının 5 bölü 12 olduğunu. Doğal olarak Pisagor'dan bura 13 olur. Alfadan alfa bölü 2'ye şöyle geçeceğiz. Hemen bir ikizkenar üçgen çizeceğiz. Şu şekilde. Yani bu 13'ü de buraya aslında 13 birim uzatmış olacağız. Şimdi bu açı alfa olduğuna göre, şimdi dikkat ederseniz burası da ikizkenar. Şu açı ve şu açıların birbirine eşit olması gerekiyor. O halde iki iç bir dıştan buraların ne olması gerekiyor? Alfa bölü 2'ye alfa bölü 2 olması gerekiyor. Büyük dik üçgene bakarsanız da tanjant alfa bölü 2'ye karşısı 5, komşusu 25 olmuş oldu 13 artı 12'den. Yani aradığımız cevap 1 bölü 5'tir. Soru bizden kotanjant 3x bölü 8'i istemiş. Yani 3x bölü 4'ten 3x bölü 8'e, yani yarısına geçmeyi soruyor. Yani alfadan alfa bölü 2'ye geçmeyi öğreneceğiz. Bunu da şekil metoduyla yapabiliriz. Hemen kosinüs 3x bölü 4'ün şu şekilde bir üçgen çizelim. 1 bölü kök 3 oldu. Burası 3x bölü 4. Burası 1, burası kök 3, burası Pisagor'dan kök 2. Şimdi bunu nasıl yapıyorduk? Hemen şu şekilde kesikli çizgilerle gösterelim. Bir ikizkenarlık çizmeye çalışıyorduk. Yani şuradaki açılar birbirine eşit oldu. Yani kök 3 birim uzatıyorduk aslında. Buradaki şu kenarı kök 3 birim uzatıyorduk. Yani hipotenüsle aynı olacak şekilde. İki iç kendisine komşu olmayan üçüncü dışa eşit. Dikkat ederseniz bunlar da ikizkenar. O halde buralar 3x bölü 8'e 3x bölü 8 olmuş olması gerekiyor. Ve dikkat ederseniz şimdi artık üçgenimizin kenarlarını biliyoruz. Kotanjant 3x bölü 8'e ne diyebiliriz? Komşumuz kök 3 artı 1, karşımız kök 2. Hemen bunun pay ve paydasını kök 2 ile çarpalım. Kök 6 artı kök 2 bölü 2 aradığımız cevap. Sorumuzda verilenleri şeklimizin üstüne yerleştirelim. Örneğin AB'ye 1 birim dersek AC'nin 3 birim olduğunu biliyoruz ve AD'nin de DC'ye eşit olduğu verilmiş. Burada dikkat ederseniz 90 dereceden inmiş ve DC'ye eşit olmuş. Bunun anlamı ne demek? Muhteşem üçlü demek. O halde bu üçüncü parçada birbirine eşit. Şimdi dikkat ederseniz burada iki tane, buralar ikizkenar doğal olarak ve toplanmış alfa bulunmuş. O halde bunlar alfa bölü 2 alfa bölü 2 olmuş olması gerekiyor. Çünkü iki iç açı kendisine komşu olmayan üçüncü dış açı eşittir. Yani alfa bölü 2 artı alfa bölü 2 eşittir alfa olmuş oldu. Soru bizden tanjant alfayı soruyor.
Şimdi yarım açı formüllerini kullanırsak tanjant alfa bölü 2'yi biliyoruz. Tanjant alfayı nasıl açabiliriz yarım açıdan? 2 tane tanjant alfa bölü 2 bölü 1 eksi tanjant kare alfa bölü 2 diyebiliriz. Tanjant alfa bölü 2'yi ABC üçgeninden karşı bölü komşu yaparsak 1 bölü 3, 2 çarpı 1 bölü 3, 2 bölü 3 olmuş oldu. Bölü 1 eksi 1 bölü 9, 2 bölü 3 bölü 8 bölü 9. Şimdi dikkat ederseniz birinci kesri aynen yazdım. İkinci kesri ters çevirip çarptım. Gitti 3 oldu. Gitti 4 oldu. Aradığımız cevap 3 bölü 4'tür. Sorumuzu kotanjant 20'nin kök x eksi 1 olduğu bir dik üçgen çizerek çözmeye başlayalım. Şimdi dikkat ederseniz burasına 20 derece ve kotanjant 20'nin kök x eksi 1 olduğunu söylüyor. Yani komşunun kök x eksi 1, karşının 1 olduğundan bahsediyor. Ve bizden 10 dereceye inmemiz isteniyor. 10 dereceye nasıl iniyorduk? Hemen şu şekilde onu da mavi renkle göstereyim. Hemen üçgen çiziyorduk şöyle arkasına. Bir ikizkenar çiziyorduk. Yani 10 derece 10 derece parçalıyorduk. Şimdi bizim Pisagor bağıntısından şurayı bulmamız lazım. Örneğin şu kenarı, orayı mesela A desek, B desek, C'yi bulmamız lazım değil mi? AC kenarını bulmamız lazım ki çünkü bu DC kenarı ile AC kenarı eşit. Onun için de Pisagor bağıntısı yapalım. AC'nin karesi eşittir 1'in karesi artı karekök içinde x eksi 1'in karesi. Dikkat ederseniz AC'nin karesi eşittir 1'in karesi 1. Burada da x eksi 1 kalır çıktığı zaman. Yani AC de kök x olmuş olur. Şimdi AC kök x ise ikizkenarlıktan burası da kök x. Şimdi kotanjant 10'u nasıl bulabiliriz o halde? Neydi? Komşu bölü karşı. Kök x artı kök x eksi 1 bölü 1 aradığımız cevaptır. Sorumuzda teta'nın pi 0 ile pi bölü 8 arasında olduğunu söylemiş. Biz 4 teta'ya bir bakalım. Yani her tarafı 4 ile bir çarpalım. 0 küçük, 4 teta küçük, pi bölü 2 olmuş oldu. Yani 4 teta'nın dar açı olduğunu göstermiş olduk. Şimdi soru bizden kotanjant teta'yı istiyor. Biz 4 teta'dan teta'ya üçgen metoduyla inmeye çalışalım. Öncelikle kosinüs 4 teta'nın şu şekilde kosinüs 4 teta'nın 1 bölü 3 olduğu bir üçgen çizelim. Yani burası 1, burası 3, burası 2 kök 2 olmuş oldu. Şimdi diğerini kırmızıyla göstereyim. Kırmızıyla 2 teta olması için arkasına bir üçgen çizelim.
2 teta 2 teta. Çünkü ikizkenar üçgen çiziyorduk hatırlarsanız. Burası şimdi 3 birim olduğuna göre bunu ikizkenarsa toplamları 4 teta ise 2 teta 2 teta paylaşmalı. Şu anda 4 teta'dan 2 teta'ya indim. Hatta Pisagor bağıntısı yapayım. 2 kök 2'nin karesi 8, 4'ün karesi 16, 24, 2 kök 6 burayı da bulmuş oldum. Şimdi mavi ile de 2 teta'dan teta'ya inmeye çalışayım. Bu da biraz şöyle bir şey olsun. Burası 2 kök 6. Bir 2 kök 6 daha uzatmam gerekiyor yani. O halde 2 teta ise ikizkenar üçgense teta teta bölmek zorunda. Şimdi 4 teta'dan teta'ya kadar gelmiş oldum. Kotanjant teta ne olmuş oldu? Komşu bölü karşıdan. Komşumuz 2 kök 6 artı 4. Karşımız 2 kök 2. Her taraftan önce 2'ye bölelim. Kök 6 artı 2 bölü kök 2. Her tarafı da kök 2 ile çarpalım. Hatta ya da kök 2'ye bölelim. Kök 6 bölü kök 2 kök 3. 2 bölü kök 2 o da kök 2 olmuş oldu. Doğru cevabımız kök 3 artı kök 2'dir. Ve oldukça güzel bir sorudur. Lütfen çözümümüzü dikkatlice inceleyiniz. Sorumuzda kotanjant x yerine 1 bölü tanjant x yazabiliriz. Ve bu yukarıya çıkar. 1 eksi tanjant kare x eşittir 1 bölü 4 olmuş olur. 1 bölü 4'ü bu tarafa atalım. 3 bölü 4 eşittir tan kare x olmuş oldu. Buradan tanjant x dediğim ifade ya kök 3 bölü 2 ya da eksi kök 3 bölü 2 olur. Peki biz burada hangisini kullanacağız? Beni sorunun başında uyarıyor. Diyor ki x pi ile 3 pi bölü 2 arasında. Yani 3. bölgede. 3. bölgede tanjant neydi? Artıydı. O halde eksi olamaz. Soru bizden tanjant 2x'i soruyor. Tanjant 2x ne demek? 2 tan x bölü 1 eksi tan kare x demek. Şimdi 2 çarpı tanjant x yerine kök 3 bölü 2 yazıyorum. 1 eksi kök 3 bölü 2'nin karesi 3 bölü 4. Şimdi üst taraf kök 3 oldu. Alt tarafta 1 bölü 4 oldu. O 4 de yukarıya çıktı. 4 kök 3 aradığımız cevap. Kitabımızda bulunan güzel örneklerden bir tanesidir. Çözümümüzü dikkatlice takip edelim. Şimdi dikkat ederseniz burada alfadan soru bizden kosinüs alfa bölü 2 istiyor. Biz şekil metoduyla soruyu çözeceğiz ama alfa dar açı değil. O zaman bunda bir oynamamız lazım. Ne yapmamız lazım? Alfayı şu şekilde yazabilirim. Pi artı x şeklinde yazabilirim. O zaman ne olmuş oldu? Buradaki x dar açı olmuş oldu. Çünkü 3. bölgede, 3. bölgede ise pi artı bir dar açı şeklinde yazılabilir. Tanjant alfaya bakalım. Tanjant alfa nedir? Tanjant pi artı x'tir. 180 artı bir dar açı 3. bölgeye düşer. Zaten söyledik. 3. bölgede tanjant da artı pi olduğu için de isim değiştirmez. Tan alfa aslında tanjant x olmuş oldu. Yani tanjant x 4 bölü 3 olmuş oldu. Onu da yazalım.
Soru bizden kosinüs alfa bölü 2 istiyor. Kosinüs alfa bölü 2 istiyor. Biz alfa yerine ne yazabiliyorduk? Kosinüs pi artı x şeklinde tanımladık onu. Pi artı x bölü 2 diyebiliyorduk. Yani kosinüs 2'ye bölersek pi bölü 2 x artı x bölü 2 olmuş oldu. Bu da pi bölü 2 artı x bölü 2. Yani 90 artı 1 dar açı ikinci bölgeye düşer. İkinci bölgede kosinüs nedir? Eksidir. O zaman pi bölü 2 olduğu için de isim değiştirecek. Eksi sin x bölü 2'yi bulursak aslında kosinüs alfa bölü 2'yi bulabiliriz. Şimdi tanjant x'in 4 bölü 3 olarak bulmuştuk. Hemen tanjant x'in 4 bölü 3 olduğu bir üçgen çizelim. Burası x, burası 4, burası 3, burası da 5 olmuş oldu. Ve x bölü 2'ye nasıl geçiyorduk? Hemen şu şekilde bir üçgen çizerek x'e x bölü 2, x bölü 2 yapıyorduk. Arkasına ikizkenar çiziyorduk. Ve bu 5 kadar olmuş oluyordu. Ve dikkat ederseniz de şimdi bizden eksi sin x bölü 2'yi soruyordu. 4 burada var, 8 de burada varsa Pisagor yapalım hemen. 4'ün karesi artı 8'in karesi 80. 4 kök 5 yapmış oldu. Eksi sin x bölü 2'yi hesaplayacağız. Eksi sin x bölü 2 de eşittir. Eksi bakıyorsunuz 4 bölü 4 kök 5 oldu karşı bölü hipotenüsten. Cevabımız eksi 1 bölü kök 5. Yani eksi kök 5 bölü 5 aradığımız cevap. Sorumuzu iki farklı yoldan çözelim. Öncelikle birinci yolla başlayalım. Şimdi dikkat ederseniz alfa açısı pi bölü 8 ile pi bölü 4 aralığında verilmiş. Hemen 4 alfayı bir kontrol edelim. Yani her tarafı 4 ile çarpalım. Çarptım 4'te pi bölü 2 küçük, 4 alfa küçük, 4 ile çarptığımda pi. Yani dikkat ederseniz 4 alfa açısı ikinci bölgede geldi ve bir geniş açı olarak karşımıza çıktı. O halde bizim şekil çözümü yapmamız için bu açıyı bir dar açı şeklinde ifade etmemiz lazım. Yani ben 4 alfayı nasıl ifade edebilirim o halde? Pi bölü 2 artı teta şeklinde yazabilirim. Ve ikinci bölgeye düşmüş oldu. Yani 90 artı 1 dar açı. Çünkü 4 alfayı da geniş açı olarak buldum. Şimdi bize soruda verilen bilgi ne? Tanjant. Hemen bir tanjant 4 alfaya bakalım neymiş? Tanjant 4 alfa eşittir tanjant pi bölü 2 artı teta'dır. 90 artı 1 dar açı ikinci bölgeye düşer. Pi bölü 2 artı teta. İkinci bölgede tanjant nedir? Eksi. O halde işaretimiz eksi. Pi bölü 2 olduğu için de isim değiştirecek. Eksi kot teta olmuş oldu. Ve bunun da eşitini tanjant 4 alfayı eksi 3 bölü 4 olarak bulduk. O halde kotanjant tetamız da 3 bölü 4 olmuş oldu buradaki eksileri sadeleştirirsek. Şimdi bu kenarda dursun. Bunu ileride kullanacağım. Şimdi soru bizden tanjant 2 alfa istiyor. Peki bizim elimizde ne var? Tanjant 4 alfa var. 4 alfa dikkat ederseniz 2 alfanın yarısı. Yani ben onu şöyle yazabilirim. 4 alfa bölü 2 şeklinde. Ve sorunun başında da 4 alfayı ne olarak seçmiştim ben? Pi bölü 2 artı teta olarak belirlemiştim. İşlem yapabilmem için. Yani tanjant pi bölü 2 artı teta bölü 2 olmuş oldu. Ve biraz da parantez içine düzenlersem tanjant pi bölü 4 artı teta bölü 2 olmuş oldu. Şimdi karşıma bir toplam fark formülü çıktı. Bakın tanjant 2 alfayı bulmak istiyorsam tanjant pi bölü 4 artı teta'yı bulmam gerekiyormuş. Onu da şu şekilde ifade etmek istiyorum. Nasıl açılıyordu toplam fark formülünden? Tanjant pi bölü 4 artı teta bölü 2. Tanjant pi bölü 4 artı tanjant pi bölü 2 teta bölü 2 bölü 1 eksi çarpımları. Şimdi bizim burada bilmemiz gereken tanjant teta bölü 2'yi nasıl bulacağız? Onu da işte biraz önce kullanacağım dediğim kotanjant teta'dan teta bölü 2'ye geçeceğiz. Onu da hemen bir üçgen çizerek halledelim. O üçgenimizi de şuraya çizelim. Şimdi dikkat ederseniz burası ne olmuş oldu? Kotanjant teta olmuş oldu. Burası 3 oldu. Burası 4 olmuş oldu. Hemen bunun arkasına bir üçgen çiziyordum şu şekilde. İkizkenar olsun diye. Teta bölü 2'ye teta bölü 2. Yani şu açıyı da teta bölü 2 yapıyordum. İkizkenarlık olacağı için hipotenüse göre burası 5, burası da 5. Dikkat ederseniz burada şimdi tanjant teta bölü 2 ne oldu? 4 bölü 8'den 1 bölü 2 oldu. Yerine yazalım. Tanjant pi bölü 4 yani tanjant 45 1. Tanjant teta bölü 2 1 bölü 2 bölü 1 eksi çarpımları 1 bölü 2. 3 bölü 2 bölü 1 bölü 2 olmuş oldu. Yani doğru cevabımız 3. Şimdi sorumuzda ikinci yolu kullanalım. İkinci yol neydi? İkinci yoldan sorumuzu çözmeye çalışalım. Yalnız ikinci yola geçmeden önce bir hatırlatma yapacağım. Konu anlatım kısmımızın 88. sayfasında, yani kitabımızın 88. sayfasında 5. örnekte bir pratik kural vermiştik. Bu pratik kural neydi? Öncelikle açımızı incelediğimizde 4 alfa nereye düşüyordu? Pi bölü 2 ile dikkat ederseniz yazıyor zaten sol en üstte pi arasında. Yani bunu ikinci bölgede bulduk. Şimdi ikinci bölgedeki fonksiyonlara dikkat ediyorduk. Neydi? Sinüsü pozitifti, kosinüsü negatifti. Biz normal üçgenimizi çiziyorduk ama çizerken şöyle bir şey yapıyorduk. Yani 4 alfalığı çiziyorduk.
Eksi 3 bölü 4 diyor tanjant alfaya. Şimdi baktığımızda dikey eksen sinüs oluyordu. Yatay eksende kosinüs oluyordu. Kosinüs eksi olduğundan burayı eksi 4 diye yazıyorduk. Sinüs olduğundan burayı artı diye yazıyorduk. Ve 5'i de hipotenüsten buluyorduk. Şimdi 2 alfaya gelmek için de ne yapalım? Hemen arkasına üçgenimizi çizelim. Şu şekilde. Oraları da 2 alfaya 2 alfa diye bölelim. Ve burası da ikizkenarlıktan 5 olmuş oldu. Dikkat ederseniz tanjant 2 alfada 3 bölü 5 ile eksi 4'ü topladım. Artı 1, 3 bölü 1'den 3 olmuş oldu. Tekrar söylüyorum. Pratik kuralımızı sayfa 88'deki 5. örnekte de tekrar göstermiştik konu anlatım kısmında. Oradan da inceleyebilirsiniz. 22,5 derecelik bir açının kaç radyan olduğu sorulmuş. Bizim bu soruda hemen derece ile radyan arasındaki bağıntı aklımıza gelmeli. Neydi o bağıntı? Derece bölü 180, R bölü pi idi. Derece yerine 22,5 yazalım. 22,5 bölü 180 eşittir R bölü pi olmuş oldu. 22,5 ile 180 dikkat ederseniz biri diğerinin 8 katı. Burada 1 kalır, burada 8 kalır. Pi'yi de çapraz olarak karşıya geçirirsek pi bölü 8 eşittir R'dir. Doğru cevabımız pi bölü 8. Öncelikle 3 pi bölü 5 radyanın kaç derece olduğunu bulalım. Bunlardaki pratik yolumuz neydi? Pi yerine 180 derece yazmaktı. Yani 3 çarpı 180 bölü 5. 180 ile 5'i sadeleştirirsek 36 kere var. 36 çarpı 3'te 108 dereceyi buluruz. Ve sorumuzda bize şöyle bir cümle kullanıyor. 12 derecelik bir açıyla x derecelik bir açının toplamının 108 derece olduğu bildirilmiş. Burada 12'yi karşıya eksi olarak geçirirsek 108 eksi 12'den 96 x'in eşit olmuş olur.